Sevgili izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir maceracı Samet'in kanalında macera yaşamaya hoş geldiniz. Ama bu aralar bahçeyle uğraşıyorum. Bahçeyle uğraştığım için de şu an macera peşinde değilim. Ürün yetiştirme peşindeyim. Biliyorsunuz her şey şu anda çok pahalı. O yüzden kışlık yiyeceklerimizi çıkarmak için uğraşıyoruz. Şu anda bahçemi yaptım. Onun yapım aşamasını anlatacağım sizlere. Özellikle şuna dikkat etmenizi istiyorum. Ay takvimini güderek takip ederseniz eğer, ziraatla uğraşacak olan sevgili izleyenlerim, ay takvimini takip ederek bir şeyler dikerseniz mükemmel sonuçlar elde ediyorsunuz. Ben şu anda bahçemde bu ay takvimini takip ederek ekim dikim işlerini yapmaya başladım. Şu anda şu sırada bugün 23 Nisan. Bu arada 23 Nisan Cumhuriyet, pardon özür dilerim. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız da kutlu olsun. Çocuklarımız kutlamalarını yapıyorlar. Biz ise burada ta bahçemizde bir şeyler yetiştirmeye çalışıyoruz. Şimdi dilerseniz bahçemi tanıtayım. Su hortumlarını döşedim. Damlama olarak yapacağım. Ondan sonra bu sene gayet bir şeyler yetiştireceğime inanıyorum. Takipte kalır, sizler de destek olursanız, destek verirseniz kanalıma, abone olursanız çok çok memnun olurum. Hani neden derseniz birçok kesime yayılıp birçok kişilerin bunların izleyip faydalı olmasını istiyorum. Faydalı olurlarsa ne mutlu. O benim için çok büyük bir mutluluk kaynağı olacak. Umarım izlerseniz, izlediğinizde abone olursunuz, paylaşım yaparsınız, beğenirsiniz veyahut beğenmezsiniz, takdir size kalmış. Yorum yaparsanız memnun olurum. Şimdi biraz sonra bahçemi göstermeye geçeceğim. Evet, sulama sistemini şu şekilde yaptım. Gayet güzel, verimli olacağını düşünüyorum. Her dizide birer çeşme var. Oralardan açıp bu şekilde sulamayı düşünüyorum. Geçen sene fena olmadı. Bu sene daha iyi olacağını düşünüyorum. Her sene bir kat üste çıkarak daha profesyonelleşmeye çalışıyorum. Bakalım bu sene hep beraber yine izleyeceğiz ve göreceğiz. Şu an çizi açıyorum. Ondan sonra oralara dikmem gerekenleri dikeceğim. Şurada yeni bir sistem denemeye çalıştım. Ne olur bilmiyorum ben de. Hep beraber yine izleriz. Bu sefer buraya siyah naylon Bilirsiniz. Aşırı bir su kaybı oluyor burada. Yazın sıcaklığı çok feci oluyor. Sulasan bile çok fazla bir etkisi olmuyor diye düşündüm. Ya her gün sürekli sulayacaksın ya da böyle buharlaşmayı engelleyecek bir şekilde bir şeyler yapıp deneyeceğim. Bakalım bu sene nasıl olacak. Şuralara delikler açtım ve oralara fasulyeleri diktim şimdilik. Bakalım bir hafta sonra tekrar çıkacağını düşünüyorum. Bahçemiz bu şekilde şimdilik. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Şu karşıdaki camakanda yetiştirdiklerimi de ata tohumlarını da buraya dikip yetiştirmeyi düşünüyorum. Umarım faydalı oluyordur. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Evet sevgili izleyenler, şimdi ekimin tam zamanı, tam vakti. Biz de fasulye ve bamyalarımızı ektik. Aynen ben bu şekilde ektim. İnşallah haftaya çıkmış olurlar. Atalıklar tabii ki bunlar. Güneşimiz bile nazlı nazlı batıyor. Atalıklarımızı burada yetiştirdik. İnşallah dikimini de yapacağız. Bu da bizim Yamtar. Buranın Yılmaz bekçisi. Oğlum, hadi bakayım hopla. Hadi. Aşkım da orada. El sallıyor. Buranın akşamı mükemmel oluyor. Dediğim gibi güneş nazlı nazlı batıyor. Şurada bir de mangal attığın zaman başka oluyor her şey. Evet, bahçemde son durum bu şekilde. Sulamalarımı bu şekilde döşedim. Gayet verimli oluyor. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar. Yamtarımızın yatış pozisyonu. Yamtar, oğlum.